Hocam kas kaybı ve zayıflığa neden olan S M A hastalığı çocuklara, hastası olan çocuklara zekat verilebilir mi?
Zekat mı topluyorlar? Evet. Bu soru bu son zamanlarda çok şey yapıyor. Eğer bu valilik tarafından böyle bir belge almışlarsa, yani gerçekten evet bunun efendi işte üç yüz bin dört yüz bin gibi rakamlardan bahsediliyor. Daha farklı rakamları da telaffuz edenler oldu, bilemiyorum ama bize bu çok soruluyor, sürekli bu soru geliyor. Allah şifalar versin. Yani şimdi bu durumda e, yani verilebilir, verilir. Yani bu tedavidir, insandır. Ve men ahya fekenneme ahyen nâsi cemî. Kim bir insana hayat verirse bütün insanlara hayat vermiş gibidir. Ondan dolayıdır ki biz e, burada e, yani e, bu çocuğu e, sağlığına kavuşturacağımız şekilde inşallah e, şey yapalım, e, yardımcı olunsun. Dediğimiz gibi bu valilikten karar çıkartılıyor.
Evet, evet.
Yani o şekilde, çünkü e, başka türlü e, bunun önüne geçilemez yani. Öyle resmi bir şey varsa e, tabii ki e, güzel olur. Zekat olarak da o çocuğun hayatı kurtulmuş olur yani. Evet.